Savunmada yeni sayfa, TÜRKİYE geliştirdi, teslimatlar başladı. Türk savunma sanayisindeki yerlileştirme çalışmaları kapsamında üretilen enerjetik malzemelerle doldurulan nüfuz edici bombalar hava kuvvetlerinin kullanımına sunulmaya başlandı. Savunma sanayisinde kritik alanlardaki yurt dışı bağımlılığı sonlandırmaya yönelik çalışmalarda yeni başarı elde edildi. Yerli imkanlar ve milli teknolojiler kullanılarak bir yıl gibi kısa sürede kurulan ve geçen yıl faaliyete geçen enerjetik malzemeler üretim tesisinde ithal edilen, zaman zaman temininde güçlükler çıkarılan yüksek infilaklı patlayıcılarda, roket başlıklarında ve kompozit roket yakıtlarında ham madde olarak kullanılan RDX, HMX ve CMX gibi kimyasalların üretimine başlandı. Türkiye bu sayede yeni nesil patlayıcı üretim kabiliyetinde önemli bir adım attı. Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi yerli olarak üretilen enerjetik malzemelerle doldurulan nüfuz edici bombaların teslimatına bu ay başladı. Şirket, hava kuvvetlerine kısa sürede 100'den fazla teslimat gerçekleştirdi. Türkiye'de yerli kaynaklarla geliştirilen ilk beton delici mühimmat olma özelliği taşıyan nüfuz edici bomba MKE Anonim Şirketi tarafından üretiliyor. Sığınak delen olarak da bilinen nüfuz edici bomba yerüstü ve altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlandı ve ardışık delici harp başlığı teknolojisiyle görev yapıyor. Nüfuz edici bomba düşük çarpma hızlarında ve açılarında dahi yüksek delme kabiliyeti, ön delici tasarımda kullanılan önceden şekillendirilmiş parçacıklarıyla ikincil hedeflere karşı yüksek etkinliği, farklı hedef tiplerine karşı kullanılabilme, programlanabilir ateşleme zamanları özellikleriyle farklı güdüm kitleriyle kullanılabiliyor. Bomba, mühimmat depoları, yeraltı petrokimya depoları, sığınaklar, uçak hangarları, komuta kontrol merkezleri, uçak pistleri, barajlar, köprüler, kritik binalar, alan hedefleri, radar antenleri, sabit füze bataryaları, endüstriyel tesisler ve park halindeki uçaklar gibi hedef ve tehditlere karşı etkinlik sağlayabiliyor.